Merhaba, ben Rana Askeri, Fotonik Cihazlar Laboratuvarı'nda araştırmacı olarak çalışıyorum. TÜBİTAK'ın desteğiyle e, Şubat iki bin yirmi bir'de A bir bin dört Mükemmeliyet Merkezi Destek Programı için çalışmalara başladık. E, bu program yirmi paydaş ve on üç projeden oluşuyor. Program yöneticisi UNAM ile Doktor Onur Tokel'in de proje yürütücü e, kuruluşu olarak yer aldığı ve dört yıl e, sürecek A bir bin dört programı ile başta savunma sanayi, dayanıklı e, tüketim ürünler, elektronik ve cam olmak üzere pek çok sektörde katma değeri yüksek teknoloji ürünleri üretimine olanak sağlayarak e, Türkiye ekonomisine doğrudan katkı yaratacaktır.